Ay kusura bakmayın efendim, ben sizi rahatsız ettim.
Hanımefendi siz müezzin misiniz? Her sabah ezan vakti bizi uyandırıyorsunuz da.
De ben bir şey soracaktım.
Ama sabahın bu saati kalkıp da alelade bir şey için kapı çalınmaz ki hanımefendi. Yani burası danışma mı?
Anladım da yani ben Rüya'nın hastalığı için şey edecektim.
Şey etmeyin efendim. Daha makul bir saatte şey edin. Rüya bugün de hasta gelemeyecek. Yarın Rüya'nın sağlık raporunu böyle kapıya yapıştırırım. Siz de bizi uyandırmaktan vazgeçersiniz. Dilerim.
Ay Allah'ım sen bana sabır ver.
Abla gel gel. Rüya hasta değil.
Değil mi?
Evet, dün konuştum onunla.
E bu ruhberi engelini nasıl aştın cengaver kardeşim benim?
Sokakta karşılaştık. Rüyayı dışlamış bizim kızlar. Gamze, Barbie var ya, hiç sevmiyor Rüyayı.
Kimin yüzünden acaba?
Abla, vallahi benim suçum yok.
Tabii sen kanatsız melek zaten. E peki şimdi bu deli kız bu yüzden gelmeyecek mi okula?
Bilmiyorum, hiç huzur vermiyorlar diyor.
Hadi sen ne duruyorsun? Yürü minibüsüne yetiş. Geç kalırsan almam sınıfı ona göre yürü.
Yine mi abla ya? Yine mi abla ya?
Ne?
Bak sana o kadar bilgi sızdırdım. Hiç mi mükafatım yok?
Yani ispiyonculuk yaptı diye kardeşime mükafat vereceğim öyle mi zannediyorsun? Yürü minibüsüne yürü ispiyoncu.
Ya abla be, ben Rüyayı da okula getirirsin diye söylemiştim ben.
Yürü ispiyoncu.
Ya ispiyoncu değil mi abla ben?
İspiyoncu.
Değilim.
İspiyoncu.
Ya değilim ben ispiyoncu. Yani arkadaşımızı düşünüp sorunu çöz diye sana söylüyoruz, ispiyoncu oluyoruz öyle mi?
Sen bana laf yetiştireceğine yürü minibüsünü yakala. Ben seni arabayla takip ediyorum şöyle rahat rahat.
Hangi arabayla?
Ne demek ay? Araba yok.
Araba yok. Ben bulamayayım diye başka yere park ettin değil mi arabayı?
Saçmalama köpek, görmüyor musun? Arabamız yok. Ay kim çaldı arabayı?
Abla kendine gel. Hangi salak çalar bizim arabayı?
Sen!
Evet abla sağ ol. Salağım değil mi ben?
Ay görmüyor musun? Kim çaldı o zaman? Ay yok, araba yok, güvercinim yok. Ay elleriniz kırılsın. Ben ne yapacağım şimdi? Ne olur bulun onu. Yani arabamı bulun ne olur memur.
Anlıyorum hanımefendi ama önce biraz sakin olun. Arabanın markası neydi?
Güvercin.
Efendim?
Ee, Anadolu polisi abi. Biz ona güvercin derdik.
Ha.
Benim arabam öyle ha diye geçiştirilecek bir araba değildi memur bey. Rengi kirli beyazdı. Aslında alındığında beyazdı. Da yıllar ikimizi de yıprattı tabii. O beni hiç bırakmadı. Koltukları bej rengiydi, böyle kuş tüyü gibi. Oturursun, gömülürsün içine. Bu Kerem hastalandığında az mı taşıdım hastanelere o koltukta onu?
Biraz daha somut özelliklere geçsek. Ya plakası mesela.
sıfır altı S N altı yüz doksan yedi.
Babam mezuniyetimde o arabayla götürmüştü beni. Hiç unutmam, bir keresinde karlı bir kış günü her yeri kar kaplamış. Ben dağ köyündeki okuluma gidiyorum. O Kerem küçücük o zaman yanımda. Mahsur kaldık arabanın içinde. Ay dedim öleceğiz herhalde yani. O bütün gün fanını çalıştırdı. Yedi bitirdi kendini.
Abla, memur beyin bizim arabanın evrimini dinlemekten daha önemli işleri vardır. Biz kalksak artık.
Keramettin, benim arabam çalındı. Benim beyaz güvercinim uçtu. Bu önemli değil mi sence?